Strabon'un Iris adı ile tarihe kaydettiği Yeşilırmak'ın bereketli suları Amasya Vadisi'nin dağlar eteğindeki iki yakasını birbirinden ayırır. Bu iki yakaya kurulan şehirde niceleri yaşayıp göçtü. Yeşilırmak'ın ruhu arındıran debdebeli akışı huzurunda simgesiydi. Kuşlar kanatlarını mutluluğa çırparken toprak bereketle ihtiyaç sahiplerini doyurmak için bağrından nice nimetler getirdi. Yaşlısı, genci, çocuğu şehrin huzuru ve bereketiyle koşuştururken elbette kendi evlerinde hastalığın pençesinde kıvranan nice canlar vardı. Acı ile vücudu azap çekenler kadar bir de ruhu ile dertli olanlar vardı elbet. Dertlilere deva, hastalara şifa olsun deyu kurdu Amasya'ya bir bimarhane İlhanlı Sultanı Olcaytu ve takvimler esenlikle bin üç yüz sekiz yılından geçip gidiyordu. Bu bimarhaneyi irşad edenler ise Sabuncuoğlu namlı ailenin hekimleri oldu. Onların ilki Hacı İlyas Çelebi'ydi. Hekimlerin hekimi olan bu zat doğanın bağrından bitkiler keşfeder ve merhem edermiş hastalıklara. Sonra bayrağı İlyas Çelebi'nin oğlu Ali Çelebi aldı. Kuşandı hekim önlüğünü, uzun yıllarca şifa dağıttı bimarhanede. Ali Çelebi de iyi bir hekimdi ancak muhteşem de bir öğretmendi. Bimarhane bahçesinde bitki yetiştiren, hayvanları inceleyen küçük Şerefettin hem en iyi öğrencisi hem de biricik oğluydu. Günler koştu birbirinin ardından, ecel buldu Hekim Ali Çelebi'yi de. Konduğu diyardan usul usul göçtü Ali Çelebi. Hüzün kaplasa da yüreğini Sabuncuoğlu Şerefettin'in giydi hekimlik gömleğini eynine. Böyle başladı Sabuncuoğlu Şerefettin'in hekimliği. O henüz başhekimliğe alışmaya gayret ederken şehrin kapılarında bir şehzade belirdi. Fatih Sultan Mehmet Hanoğlu Beyazıt Han. O da bu kenti imar etmek ve devleti yönetmeyi öğrenmek için vazifelendirilmişti. Bugün Amasya'nın en güzel ve görkemli camiini yaptıran şehzade, kentteki alimlerle de oldukça yakından ilgilendi. Sabuncuoğlu Şerefettin'i huzuruna davet etti şehzade ve ondan şöyle bir istekte bulundu. Sabuncuoğlu, ilimler yeni nesle aktarıldıkça ilimdir. Harezm elinde kainat adını ezberletmiş hekimlerin hekimi Zeynettin el-Cürcani'nin Zahire-i Herzemşah kitabını çeviresin. Şehzade karşısında elpençe divan duran Sabuncuoğlu sakalını sıvazlayıp emir telakki etti bu görevi. Ve işte böyle başladı Akrabadin tercümesi yazılmaya. Zahire gerektiğinde kullanılmak üzere saklanan tahıl anlamına gelse de aslında eserde ele alınan konular bitkiler ve ilaçların nasıl hazırlandığı, hangi dertlere deva olduğuydu. Sabuncuoğlu da farmakoloji kısmını çevirdi eserin.
Bununla yetinmeyen Sabuncuoğlu, kendi yetileriyle öğrendiği güncel bilgileri de içeren iki bölüm daha ekleyip kitabı tamamladı ve şehzadeye sundu. Bu eser daha sonralarda şehzadelikten sultanlığa geçen Beyazıt Han ile İstanbul'a gitti ve orada hekimlerin kullanımına sunuldu. Henüz on yedi yaşında hekimlik yapmaya başlayan Sabuncuoğlu'nun uzun ömrünün sonuna kadar hekimliğin zirvesine çıkacak adımlar işte böyle atılmaya başlanmıştı. Deneysel hekimliğe büyük önem veren Sabuncuoğlu hayvanlar üzerinde pek çok deney yapmıştı. Ayrıca onu dönemindeki diğer hekimlerden ayıran en belirgin özellik, hekimin diğer hekimlerin çekindiği cerrahiyi büyük ilgi duymasıydı. O dönemlerde hasta ilaçla tedavi olmazsa hekimler ısrarla başka ilaçlar denerken Sabuncuoğlu sakatlık ve başka olasılıklara rağmen cerrahi operasyonlarla tedavi de uygulamıştı. Meme kanseri hakkında kaleme aldığı bir anlatıda hekim küçük tümörlerin erken dönemde çıkarılarak tedavi edilmesini salık veriyordu. Bu tavsiye bugün de birebir uygulanmakta ve bu sayede vücudun geri kalanına yayılma ve büyümesi engellenmekte. Çağının çok ilerisinde bir algıya sahip olan Sabuncuoğlu'nun ameliyatta patojenin yayılmasını engellemek için özel dezenfekte edilmiş kıyafetler giydiği ve bu sepsinin yani kan zehirlenmesinin bilincinde olduğunu göstermektedir. İlk kez aksiyel trajeksiyon tekniğini spinal ameliyatta uygulayan hekim de oydu. Çocuklarda hidrosefalik drenajın öncüsü de oydu. Tüm bunların yanı sıra kendi döneminde Orta Çağ'daki hekimler Avrupa'da akıl hastalarına içine şeytan kaçmış diyerek diri diri yakarken Sabuncuoğlu Şerafettin kurduğu müzik grubuyla beraber enstrümanlar aracılığıyla hastaları tedavi ediyordu. Bu ayrıca Osmanlı'nın geleneklerinden biriydi. Edirne'de de buna benzer şifahaneler kurulup ses, müzik ve su sesiyle birlikte akıl hastaları tedavi ediliyordu. Birçok alanda öncü olan hekim Sabuncuoğlu Şerefettin panzehirler alanda da çağının çok ilerisindeydi. Doğada yaşayan son derece zehirli yılanlara karşı bir panzehir geliştiren Sabuncuoğlu bunu test etmek için bir hayvansal deney gerçekleştirdi. Doğada daha önce yakalanmış son derece zehirli ve hatta öldürücü bir zehre sahip olan bir yılanın önceden tüyleri yolunmuş bir horozu ısırması sağladı. Ardından kendi geliştirdiği panzehiri yılanın ısırdığı bölgeye enjekte etti. Bir gün boyunca horozu gözlemleyen Sabuncuoğlu ertesi gün yılanın ısırdığı bölgede yeşile çalan bir yara gördükten sonra yeniden panzehiri bu bölgeye enjekte etti. Takip eden gün deride hiçbir belirti kalmamıştı. Bunu yeterli görmeyen hekim Sabuncuoğlu panzehiri denemek için delicesine bir yol seçti. Hazırladığı panzehiri içen Sabuncuoğlu zehirli bir yılana parmağını sokturdu. Ancak panzehirin etkisiyle hiçbir zarar görmediğini gözlemledi. Hekim bu ve daha birçok deneyimi kaleme aldığı ve ilk Türkçe deneysel tıp eseri olarak kabul edilen Mücerrebname de işte böyle ortaya çıktı ve insanlığın ortak mirası listesine girdi.
Ayrıca bu eseri farklı kılan yönlerden biri de bir hekim Türk tıp tarihinde ilk kez kendi keşfi olan ilaçlar, tedavi şekillerini kaleme almıştı. Eser öylesine eşsizdi ki Sabuncuoğlu'nun deneyleri ve neticelerinin yanı sıra ilaçların nasıl hazırlanacağı, nasıl uygulanması gerektiği anlatıldıktan sonra ayrıca kendi deneyimlerinde ortaya çıkan etki ve yan etkileri de kaleme almış, kendisinden sonra adımlarını izleyecek olan hekimlere aktarmıştı. O kondu göçtü bu alemden, şifa dağıttı nice faniye. Rahmet olsun konup göçenlere. Hülya Giebel Sağlık Merkezi'nin katkılarıyla hazırladığımız tıbbın unutulmuş büyüklerini sizlere anlattığımız belgeselimizin ilk bölümünün sonuna geldik. Hülya Giebel Sağlık Merkezi'ne ulaşarak doğal tıp terapileriyle şifa bulmak için ekranda gördüğünüz irtibat numarası ve mail üzerinden bizlerle iletişim kurabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler dileriz.